Güzel güzel. Kuşum Aydın geldi bugün. Ay maşallah kaç kilosun sen acaba?
90 kilo.
90 kilosun maşallah, ne sorsam cevap veriyorsun. Başka bir şey sormayayım istersen. Ben tecrübelerime dayanırım artık. Her kuşun eti yenir mi?
Teşekkür. Yenmeyebilir.
Ha kimin yenir kimin yenmez. Kız ölümü gör.
Damak tadına göre değişir herhalde.
Damak tadına göre. Senin damak tadın nasıl bir şey?
Ay teşekkür ederim.
Kız ölümü gör.
Sağ olun. Kolay gelsin.
Mesela kuşum Aydın nasıl?
<laughs> Çok seviyorum onu.
Mesela hangi kuşun eti yenmez?
Karga.
Ha.
Ya aklıma gelen o.
Serçe yenir mi?
Ha, yenir.
İyi, serçe yenir.
Yenir. Yenir.
Onun için Sezen Aksu 7 tane koca aldı.
Evet. Allah daha fazlasını nasip etsin kendisine.
Değil mi? Amin. Yani o kadar adam aldı ama bir tanesi ona kalmadı. Ne yapacağım?
Kısmet bile bulur ama ya.
İşte gömlekleriyle, çoraplarıyla avunuyor kim ne bıraktıysa. Ne iş yapıyorsun sen bir kere bakayım?
Ben mühendis ama şu anda işten ayrıldım.
Niye öyle işten ayrıldın? Bir havayla söyledin sonra işten ayrıldın.
Çünkü biraz tepkiliyim.
Neye tepkilisin?
Sektördeki çalışma şartlarına tepkiliyim.
Ha, sektörde seni çok tatın. Tınlıyor mu bari bu tepkini?
Yani ben tınlamazsam, öbürü tınlamazsa kimi tınlayacaklar?
Oğlum bak, o şimdi tınlanacak yaşta değilsin. Ben sana sonra tınlamayı öğretirim. Ama şimdi çalışacaksın. Ekmeğini, işini evet eline alacaksın.
Para kazanacağım, evleneceğim, çocuk yapacağım falan.
Hayır, evlenmeyecek. Ha, niyetin varsa buyur gel yapalım. Onda bir şeyim yok ama şu an çalışacaksınız.
Sorun yok.
Ben o gençlere kızıyorum. Öyle ne? Tavşan daha küsmüş, dağın haberi yok. Olur mu öyle şey? Kariyer yapın. Heidi nasıl?
Heidi mi?
He.
Bilmiyorum.
Sizin torun var ya. Heidi'nin dedesi. Ay çok severim vallahi ben.
Nereden biliyorsun?
Aa, vallahi billahi romanlarda gördüm.
Aa.
Vallahi aynısı.
Heidi.
Evet, onun dedesi vardı, Allah rahmet eylesin. Neyse boşa geçmiş zaman.
Ona mı benziyorum?
Ona benzettim, vallahi benzettim. Kız, Habibe ne haber, Allah seni yok etmesin. Nereye gidiyorsun böyle?
Kız bankaya işe gidiyor.
Ne yapacağım bankada hiç vallahi paralı pul. Ha?
Temizlik yapacağım, ne yap?
Ay götüren götürdü, bir de sen mi temizleyeceksin bankayı?
Yani fakirin işi ne?
Ha sen o manada. Ben de bir temizlik yapacaksın zannettim. Hani bir götüreceksin zannettim.
Yok anam, nerede bize gelmez o.
Vallahi olsa götürür müsün kız? Vallahi abi.
Allah korusun kız, yok.
Kız niye götürme?
Allah ne verse helalinden versin, yok.
Helalinden versin.
Yani Allah alın teri bize yeter. Fazla parada gözümüz yok yani.
Doğru söylüyor. Bana da öyle helalinden versin istiyorum ama Allah hep başka bir taraftan veriyor. Ben de alıyorum. Veriyorsa alacaksın. Yallah ay karı beni ne itti ne itti. Kız. Kız kafes dövüşçü müsün sen? Ay denizli horozu gibi karı gagalıp gagalayıp duruyor.
Sen de kakalayıp
Allah seni.
Hadi git işine gücüne. Hadi öptüm seni aşkım.
Hadi kolay gelsin.
Hadi bay bay. Kızım ne oldu sana böyle?
Yamuldum ben çok fena.
Allah korusun. Gel bir şey iç. Otur şurada bir şeyler.
Bana bir çare.
Ne oldu sana?
Valla ne yapayım yani işte öyle yamuldum.
Kim yoldu seni? Ev sahibi mi yoldu kirayı ödemedin diye?
Sahibi, çalıştığım yer, ben kendimi yoldum, kocam yoldu, abilerim, annem, herkes herkesi yoldu.
Ay ay Allah'ım yarabbim, Allah bir daha göstermesin.
Amin.
Ay aman, ne iş yapıyorsun bari kız?
Oyuncuyum ben.
Oyuncusun. Aa, dümen oyuncu. Ay, çok doğru bir meslek bulmuşsun.
Bir de devlet tiyatrosundayım, işin kötü tarafı.
Devlet tiyatrosu. İşin iyi tarafı de bari.
Evet, 4 senedir biz çadırda oynuyoruz.
Çadırda değil mi?
Depremden sonra hala tiyatromuzu yapmadılar.
Vallahi neredesiniz peki?
Van'dayız, çadırda oynuyoruz.
Van'dasınız. Ah güzelim benim.
Devlete buradan <laughs> selam.
Bir şey yapın da gelelim bari oraya.
Ay sen gel ya, benim evimde misafir ol vallahi.
Vallahi oradaki çoluğa çocuğa güzel tiyatro bir şeyler yapalım.
Yıllardır da işte.
Çağırın beni geleyim.
Hii, çok güzel olur.
Değil mi?
Çok seviniriz. Vallahi.
Vallahi gelirim.
Ne zaman istersen.
Tamam. Gel öpeyim seni.
Canım.
Canım benim. Çok selam söyle Van'daki çocuklarımıza.
Sağ olun.
Tamam mı?
Hoşça kalın.
Hadi görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Alişan'ın mutfağından bugün de herkese merhabalar. Burası benim mutfağım oluyor da. O yüzden.
Öyle mi?
Evet.
Tabii tabii, Alişan'ın mutfağı.
Yemeklerim Alişan mı?
Yapıyor, yapıyor.
Evet, benim mutfağım burası.
Hı-hı, gerçekten yapıyor.
Bugün Aydın Bey'den
Aa vallahi.
Bravo.
Tabii tabii.
bir yemek gibi görünen 3 tane yemek alacağız.
Bir şey söyleyeceğim. 38 yaşına gelmişsin, yemek yapıyor. Sen niye evlenmiyorsun?
Sen yemek yap, sonra anlatacağım.
Hayır olmaz şimdi anla.
Reklam arasında söyleyeceğim sana.
Hayır, yalan söyleme.
Sen şunu anlat valla.
38 yaşına gelmişsin. Annen demiyor mu kökün kurudu oğlum evlendi?
Diyor.
Kardeşim evlendi ya, yeğenler var, o yüzden hani şu anda ben beklemedeyim.
O şimdi abi gibi biraz daha.
Kardeş evlenmez önce abi.
Ben arayıştayım, arayıştayım.
Ha, arayıştasın.
Evet.
Ay bitmedi.
Tabii tabii, hep arayışta. 10 yıldır arayışta, tövbe yarabbim.
Bitmedi bunun arayışları ömrü boyunca.
İşte bulamıyor, ne yapalım, bulamıyor.
Hiç.
Niyetimiz var ama işte kısmet daha çıkmadı karşımıza.
Ben bir bulsam 6 ayda doğuracağım da dur ben bir bul.
Ne?
Ay çok ayıp bir şey dedin.
Sen devam edin dur. Buyurun, buyurun.
Tüh.
Yasemin'i de burada kendisine asistan tuttu efendim Aydın.
Şimdi efendim ben önce kış
Evet, bana arpacık soğan
Soğanlar soyuluyor.
yemeğimizin malzemelerini saymak istiyorum.
soyduruyor.
Sayalım.
Haydi.
Bu gerçekten bakın sizden rica ediyorum. Bu yemeği yabana atmayın. 30 dakikada olan bir yemek. 30 dakikada düdüklü tencerede yaptıktan sonra 3 ayrı şekilde çocuklarınıza sunabilirsiniz. Yemek yedirmek de ben çocuk psikolojisi okuyan arkadaşlarımdan duyduğum kadarıyla söyleyeyim. Ayrı bir meziyet değil mi?
Evet, ben çok
Tabii canım, tabii.
Bunun için güzel hikayeler uydurmak da gerekiyor.
zorlanıyorum.
Neler neler.
Doğru hikayeler. Tabii ki yalan olmaması gerekiyor hikayelerin. Onun için burada 3 tane ayrı hikaye çıkaracağım size.
Evet.
Bunun için gerekli olan, buyurun efendim.
Süper.
Bakın çiğ bildiğiniz Sert
Nasıl vurdu?
bir makarna, tavuk
Makarna.
Penne makarna.
butları. Ben tavuk butu dedim çünkü tavuğun suyundan çok güzel çorba olduğu için.
Hı hı.
Havuç,
Biraz havuçumuz var.
patates, kereviz, maydanoz, tuz
Kerevizi bir türlü yiyeyim.
Baharatlarımız.
kullanmıyoruz. Baharat size bağlı ama yağ kesinlikle ve kesinlikle yok. Şayet hiç yağ koymayacağım.
Hiç yağ koymayacağım. Allah Allah.
Herhalde niye koyayım ki? Burada bunun yağları yeter de artar bile. Bu arada Çağla ile Alişan şayet burada havuçları, kerevizleri yiyip tavşan gibi bitirme <laughs> ağzında hala kırt kırtlatıyor.
Bir tane aldık.
Ben şey yedim, bir tane makarna.
Yani bir tane.
Bitirme, ay bir tane bir makarna mı yedin?
Bir tane.
He.
Makarna mı yedin?
Ben